When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly our souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine, I'm never going back. I know that's a fact.
Bana diyor ki, bana diyor ki.
Oradaki kıza verelim.
Sen var ya.
Kimse Emel kadar offside veremez. Bu sefer burada oturuyor, kamerayı şurada açmış.
Ay. Oraya bakıyorum. Ay.
Fotoğrafa bakar mısın? Tamam hadi bir kişi gönüllü olsun çeksin, sonra değişelim.
Ben kendime bakabilir miyim?
Ben Zeynep'in arkasında.
Yan çekeceğim mecbur o zaman.
Ama hepimiz
Bakıyorum.
Sen bizi mi kekliyorsun mesela? Video mu alıyorsun?
Bugün Kübra ile beraber Fenerbahçe Anadolu Efes'in basketbol maçına gideceğiz ve siz de geleceksiniz.
When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly our souls collided, hearts in.
Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun Türkiye! On bir numara Yalçın.
on iki numara Will, on sekiz numara Arda, on dokuz numara Tuncer. Kimse oturmuyor. Müthiş bir enerjiyle başlayalım haydi.
Selam. Dün eve gelir gelmez yorgunluktan bayılmışım ve hiçbir şekilde konuşmadığımı fark ettim. Dünkü maç Anadolu Efes'le Fenerbahçe arasında oldu ve şunu net bir şekilde söylemeliyim ki iki taraf da evet çok güzel oynadı ama Fenerbahçe çok çok daha güzel oynadı. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bence izleyenler de bunu fark etmiştir. Bu arada ben takım falan tutmuyorum. Yani amacım sadece gidip izlemekti. Daha önce hiç canlı bir şekilde basketbol maçı izlemedim ben. Fenerbahçe'nin yaptığı o ataklar, o hızı, yaptığı o hareketleri yani o kadar güzeldi ki, o kadar güzel yerde kurtardılar ki aslında. Tabii aynı şekilde Anadolu Efes de bunu yaptı ama dünkü performansta Fenerbahçe çok daha güzel bir oyun sergiledi diye düşünüyorum. Sayı olarak aralarında çok bir fark yoktu aslında. Fenerbahçe kazandı. Ve şöyle bir şey oldu, gerçekten üzüldüm. Ben mi maç izlemeyi bilmiyorum, bilmiyorum. Şimdi Anadolu Efes taraftarları vardı ve doğal olarak herkes kendi tuttuğu takımı destekliyordu. Basketbol topu Anadolu Efes'e geldiği an ortam inliyordu. Bu sefer top Fenerbahçe'ye geldiğinde o kadar çok kişi yuhladı ki yani gerçekten gerçekten çok üzüldüm ya orada. Hani sonuçta o kişilerin de ailesi geliyor onları izlemeye ve sanki şunu hissettim. Fenerbahçe yuhlandıkça orada onlar sanki hırslanıp daha fazla atak yaptı gibi hissettim. Fenerbahçe'de üç numara vardı mesela, adını asla bilmiyorum. Kübra ile ikide bir birbirimizi dürtüp diyoruz ki muhteşem atıyor ya, mükemmel atıyor, çok iyi oynuyor bu çocuk falan diyordu. Yetenekli zaten, o ayrı bir konu da. Genel olarak maç güzeldi. Biz Kübra ile gayet eğlendik. Daha büyük bir maç yapılırsa büyük ihtimalle tekrardan gideceğiz Kübra ile beraber. Bakacağız duruma göre artık. Bir de ne oldu? Ben Amadeus'a bilet aldım. Bir önceki videoda bahsettiğim o tiyatroya bilet aldım. Arkadaşımla beraber on üç Kasım'da ona gideceğiz. Şimdi hazırlandım. Ablamla ve Deniz'le Taksim'de buluşacağım. Gitmeden önce küçük bir şekilde dünü özetlemek istedim size. Hadi o zaman bugün de sizinle beraber Taksim'e gidelim.
There are many lies that I've told.
Son zamanlarda çok fazla stresliyim ve odaklanma problemi yaşıyorum. Stresliyim çünkü pazartesi günü sınavımız var ve bu son sınav. Sınavlarımızı şu şekilde düşünebilirsiniz. Vize final mantığında gidiyor aslında. Belli bir noktaya gelince sınav olduk. Onu vize gibi sayabiliriz. Şimdi ise tüm konulardan sorumluyuz ve o şekilde sınava gireceğiz. Eğer iki sınavın da ortalaması tutmazsa bütünleme tarzında bir sınava daha geçeceğiz. Bu sefer hepsinin genel bir ortalaması alınacak ve sonucumuz belirlenecek. Ve ben çok korkuyorum. O yüzden çok fazla stresliyim. Şu an belli olmuyor ama yüzümde sivilceler çıktı. Hatta bu yüzümün aslında düzelmiş hali. Ama geçecek. Güzel olacak. Güzel sonuçlanacak. Evrene güzel mesajlar veriyorum. Çekim yasasını uyguluyoruz ve başka konuya geçiyorum. Bu pazar bankamızın düzenlemiş olduğu bir kahvaltı var. Belki ona gideriz sizinle beraber. Kitap videolarını da çekmeye başlayacağım artık. Sadece şu haftayı atlatmak istiyorum. Pazartesi günü güzel geçsin istiyorum. Eğitimdeki notları falan ben yazdım bu arada ama kendi yazdığım yazıyı bile okuyamıyorum. Şimdi notları güncellemem lazım ve temize çekmem lazım.
When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly.
Netflix'ten bir şeyler açıp izleyeceğim. Yanlış hatırlamıyorsam Kedilere Bulaşmayın diye bir mini dizi vardı, belgesel gibi. Onu açıp izleyeceğim. Daha sonra şu an çektiğim videoyu editlemeye başlayacağım. Son olarak da duşumu alıp yatağıma geçeceğim. Sabah altıda kalkmam lazım. O yüzden bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, zili ve bildirimi açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.